Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on beş günlük enerjilerinize bakacağım Ramazan vesilesiyle. Evet, bu arada Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun diyorum ve on beş günlük enerjilerinize bakmaya başlıyorum. Hadi hazırsanız sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım on beş gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İlk önce kupa kraliçemiz çıkmıştı. Ve Ee, ölüm kartı, kupa ası, iki tane birden geldi. Kupa prensi, yıldız kartı, güzel kartlar çıkıyor. Kılıç kraliçesi, değnek kraliçesi. Şimdi sevgili teraziler, İlk önce böyle e, kupa kraliçesiyle başlıyoruz. Bu on beş gün boyunca sanki e, nasıl desem böyle huzurlu, mutlu gelişmeler olacak hayatınızda. Güzel gelişmeler olacak. Böyle duygularınızın tatmin olacağı, keyif alacağınız hayattan biraz daha içinizde sevgi olacağı, sevgi dolacağı bir e, güne başlıyorsunuz. Şu an beni dinlediğiniz günden itibaren on beş günlük e, açılım olacak. Yani on beş günlük boyunca enerjileriniz olacak sevgili izleyicilerim. Şu an ben beş Mart'ta çekiyorum. Bu altı Mart'ta anca yüklenir, hazırlanır sevgili izleyicilerim. altı Mart'tan itibaren on beş gün boyuncaki enerjileriniz. Bunu da açıklama getireyim. Şimdi e, burada keyfiniz bir yerinde olacak. Bir şeyleri bitirmenin keyfi ama. Bu nedir? Bir projeyi bitirmiş olabilirsiniz. Ya da bir terfi almış olabilirsiniz. E, yani yeni bir sayfada o kadar huzurlu başlıyorsunuz ki hayatınızda bir ilişki almış olabilirsiniz. Artık flört zamanısınız, ya zamanındasınızdır. E, artık e, ya da sevgili zamanındasınızdır. Artık evleneceksinizdir. Yeni bir sayfa var burada. Ya da arkadaşsınızdır da tanıyorsunuzdur birbirinizi, konuşuyorsunuzdur. Artık sizin için bir ilişki zamanıdır. Böyle keyif aldığınız, kendisinden keyif aldığınız, sohbetinden keyif aldığınız ve gördüğünüz zaman size mutluluk veren birisini hayatınıza almanın mutluluğunu yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ama burada Hani neyi başardıysanız, neyin sevinciyse bu mutluluktan böyle gözyaşına dökü-, gözyaşına bürüneceksiniz adeta. Ama ilahi sistem eldeymiş sevgili izleyicilerim. Hani siz mutluyum, keyifliyim, e, şanslıyım, e, yıldızım çok parlak, önüm nasıl bu kadar açık, her şeyi nasıl net görebiliyorum, nasıl böyle sevgi enerjisindeyim, nasıl bu kadar şanslı ve kısmetliyim. Ama diyorsunuz da böyle ilahi elin size destek attığı gözüküyor. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim burada tamam böyle kısmetim artık kısmetim bu benim sevgim var da ben de zenginim diyeceksiniz gibi adeta ayaklarınız yerden kesilecek. Böyle gözyaşlarına bürüneceksiniz adeta. Yani ben bunu yaşayacak mıydım? Bu mutluluğu yaşayacak mıydım? Ee, bu hikayeyi yaşayacak mıydım? Bu hikayeyi hayatıma alacak mıydım? Artık iş olsun, eğitim olsun, kariyer olsun, hani çalışmayla ilgili yeni bir iş olsun, hiç fark etmeksizin belki bir atama yaşıyorsunuz bilemiyorum ama her neye bir yeni sayfa başlıyorsanız sevgili izleyicilerim, ilahi sistem sizin böyle mutluluktan ağzınıza kulaklarınıza getirecek, gözyaşı döktürecek, hatta böyle yani mutluluk gözyaşları dökeceğiniz, e, kahkahalara bürüneceğiniz bir hikaye size veriyor. Sanki bu hikaye senin olsun, al artık bunu hak ettin dercesine evren size bunu, e, bu hikayeyi size nasip ediyor. Nasibiniz geliyor sevgili izleyicilerim. Ama yolunuz o kadar açık ki, o kadar böyle kendinizdesiniz ki gerçekten de bunu hak etmişsiniz, çok emek vermişsiniz. Çok fazla sezgilerinizi dinlediğiniz gözüküyor bu on beş günlük zaman dilimi içerisinde. Çünkü, e, hani burada e, belki Ramazan'da da yaptığınız dualardır, bilmiyorum, yaptığınız dualar şimdiden kabul olsun sevgili teraziler. Burada artık hani yaptığınız dualar var, içinizden geçirdiğiniz niyetler var. Bir de asla geri adım atmıyorsunuz. İşte bu hedefinize bu şekilde ka- gerçekleşiyor, kabul oluyor gibi gözüküyor. Yani bildiğinizden şaşmamak, hedefinizi belirlemek, sezgilerinizi dinlemek, sadece zihin çalıştırmamışsınız burada. Yaptığınız bir plan proje var. Yani ister ilişkiniz olsun, ister işinizle ilgili olsun, her neyse yani yaptığınız bir proje burada o kadar sağlam ki, o yüzden de o kadar zihniniz de açık ki geri adım atmıyorsunuz, biliyorsunuz, ileriyi düşünüyorsunuz, ileriyi görüyorsunuz adeta. E, burada sezgiyi de katınca, kalbinizi de katınca, e, hepsini kombinleyince harika bir şey ortaya çıkıyor sevgili izleyicilerim. Ve bu da size mutluluktan böyle şaşırıyorsunuz adeta. Gözyaşlarına döküle, gözyaşlarınızı dökeceksiniz. Gö-, hani böyle şelale olacak neredeyse. Nasıl bir mutluluk yaşayacaksanız sevgili izleyicilerim sizi tatmin edecek. Çok güzel gelişmeler var. Rızkınız bol bol geliyor. Eğer ilişkideyse bu ilişki bana nasıl nasip oldu diye belki de şaşıracaksınız. O kadar böyle güzel gelişmeler olacak. Yani inanamıyorsunuz. Gözlerinize inanamadığınız şeyler olacak. Yani yıldızınızın parlaması, hayatınızın dengeye gelmesi, İlişkilerinizin dengeye gelmesi, belki biten bir evlilik vardı, belki biten bir ilişki vardı. Onun yeniden canlanması imkansız dediğiniz bir canlanmadır ve bitmesini istemiyorsunuzdur. İşte burada yeniden canlanması, yeniden daha da güzelleşmesi, İyi ki kalbimin sesini de dinlemişim, iyi ki kendime kulak vermişim, o sezgilerime kulak vermişim dediğiniz bir hikaye yaşayacaksınız. E, bu da sizi mutluluktan çıldırtacak adeta gibi sevgili izleyicilerim. Şimdi burada içinizdeki çocuk bir mutlu. Bir kendisini bir dengeye alıyor. O asi tavrı gidiyor gözüküyor. Artık harekete geçmek daha da kolay sizin için. Belki bir şeyler yolunuzu tıkadı. Belki bir şeyler engelledi. Birileri engelledi. Bir içinizdeki çocuk engelliyordu belki. Ama burada o engellerin kalktığı, hayatınızın böyle bir düzene girdiği bir zaman dilimine de giriyorsunuz. Hiç merak etmeyin sevgili teraziler. Bakın şeytan kartı çıkmış. Yani e, sizin böyle nefsinizi okşalayacak şeyler de yaşayacaksınız gibi adeta. Şimdi devam edelim sevgili teraziler. Bakalım başka hayatınızda neler olacak. Bu mutluluktan sonra yani daha hiçbir şey söylemek de gelmiyor aslında içimden ama bakalım daha daha neler yaşayacaksınız. Evet. Aman Allah'ım. Bakar mısınız? Kupa kraliçesi ve kupa kralı. Kupa kralı. Alt alta geldiler. Yani burada sizin duygularınız tavan sevgili izleyicilerim. Bu on beş gün içerisinde nedense böyle e, mutluluktan böyle nasıl desem gerçekten de böyle bir mutlu oldunuz mu? Yani oldum mu diyeceksiniz. Kendinize soracaksınız bunu adeta. Yani ilahi sistem sizin ne yaptıysanız sevgili izleyicilerim sanki gökyüzünden böyle artık ödülün bu senin, mükafatın, hak ettin bunu dercesine size mutluluk vaat ediyor adeta. Yani burada kupa kural kralı ve kupa kraliçesi içinizden içinize sığmayacağınız gözüküyor. Mutlu güzel gelişmeler var. Bakın ayağınıza kadar kısmetiniz geliyor. Belki aşk hayatınız ayağınıza geliyor. Aşk hayatınız belki hani aşktan bir türlü yüzüm gülmedi diyorsunuzdur ama ayağınıza böyle kısmet ayağınıza geliyor. Belki öyle bir aşk gelecek ki size e, yani ayağınız yerden kesilecek. Böyle aşktan belki gözünüz hiçbir şey görmeyecek. Çok fazla duygu yoğunluğu var sevgili izleyicilerim. Öyle böyle değil. Aşk bekleyenleriniz varsa, aşktan yana şansım yok diyenleriniz varsa, belki evlilikte hani artık stabil gidiyor bir türlü kendimi e, seviyor mu, seviliyor muyum, sevil, sevmiyor muyum bir türlü anlamadım diyorsanız artık kalbiniz aşkla dolacak. Hiç merak etmeyin. Burada gerçek bir aşkı yaşayacaksınız. Bu iki hafta boyunca, on beş gün boyunca sevdiğinizi ve sevildiğinizi anlayacaksınız. Hayata karşı daha pozitif bakacaksınız. Hayatı seveceksiniz, yaşamı seveceksiniz, etrafınızı seveceksiniz. Yani her şeyi seveceksiniz gözüküyor. Ee, sevgili teraziler, sevgi dolusunuz ve bakın şu biten bir şey, şeyden büyük bir fırsat var. Siz belki bitti diye düşünecek olabilirsiniz ama bitmedi. Yani burada ilahi sistem bitmedi diyorsa bitmez. Belki sizin için bitti gibi gözüküyordur ama o biten şeyin yeniden canlandığını görmek sizi böyle bir şok edebilir. Çünkü kocaman bir fırsat geliyor. Ayağınızın altına geliyor. Hem de size doğru geliyor. Sanki böyle altın tepsiyle sunuluyor. Gör beni dercesine. Belki bir, bir ilişki geliyor hayatınıza. Gör beni artık ya, al beni hayatına diyebilir <laughs> burada adeta. İşte böyle bir kısmet. Belki de gözünüzün önünde bir para var. Kocaman bir kazanç var ama siz fark edemiyorsunuz. İşte bu kazançları fark edip kazancınıza kazan, kazanç ekleyebilirsiniz. Belki bir yerden bir büyük bir kısmet, bir büyük, büyük bir para geliyordur belki de sevgili izleyicilerim. Böyle e, <laughs> şansınız da var aslında. Nasıl desem bilmiyorum ama burada yani büyük bir paranın gelişi var ama e, yani bu paradan da haberiniz yok gibi adeta. Görmüyorsunuz <laughs> sevgili izleyicilerim. Görmezken geliyor. Umarım hepiniz görürsünüz burada ama e, aslında şöyle düşüneceksiniz siz. Bu paranın gelmesi veya ilişki midir bu? Sizin için değerli olan, çok değerli olan birisi sizin ayağınıza kadar gelebilir. E, ya da böyle miras bekliyorsunuzdur uzun zaman, o mirası alabilirsiniz. Burada yani birine borç vermişsinizdir, unutmuşsunuzdur. O artık katladıkça katlanmıştır. Hani zamanda verdim ama değeri kalmadı diyorsunuzdur ama o kişi belki enflasyona göre aldığı parayı hesaplayıp da getirince böyle şok olabilirsiniz. Gerçekten de ciddi anlamda böyle e, size büyük bir kısmet geliyor. Ayağınıza geliyor. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Böyle e, şimdi para gelecek, şans oyunları oynayın falan yazıyorsunuz <laughs> bazen de. Öyle değil sevgili izleyicilerim. Yani burada sizin yaptığınız bir şeyler siz unutmuşsunuz ama böyle bir anda pat diye gelebilir, hiç merak etmeyin. Ve bu da sizi belki de hayata sevincinizi bu yükseltecek. Hayat sevincinizi. Belki e, yaptığınız bir şey her neyse yani değerli olduğunu gördükçe e, içinizdeki aşk çoğalıyor sevgili izleyicilerim. Ya gerçekten de birine karşı olan aşk ya da hayat sevginiz öyle bir tavan yapıyor ki o kocaman gelen fırsat her neyse zaten ilahi sisteminde desteği var bu on beş günlük e, enerjilerinizde. Evet, bakın bu gelen fırsattan sonra hayalinize tekrar gidiyorsunuz. Böyle iki tane e, bir hayaliniz varmış sizin. Birisini zaten şu an gerçekleştiriyorsunuz. Bu da belki çocukluğunuzdan beri, gençliğinizden beri hiç böyle çok çok önceden düşündüğünüz bir hayaliniz vardı belki. İşte onu şimdi devreye geçirebilirsiniz gibi gözüküyor. Ve evet, bu gelen bu ikinci hayalinizi de gerçekleştirdikten sonra yani hani adını koyarsınız. Şimdi gerçekleştirme değildir ama artık dersiniz ki tamam, bunu yapıyordum zaten. Şimdi artık bir hayalimi daha yapmak istiyorum diyebilirsiniz. İşte burada da daha da parlayacaksınız. Daha da ön plana çıkacaksınız.
E, kazancınıza kazanç gelecek. E, böyle bereketlenecek. Her şey bereketleniyor sevgili izleyicilerim. Dokunduğunuz her şey bereketlenecek, nasipleneceksiniz. Kısmetiniz böyle arttıkça artacak. Bol rızıklandığınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Yani paradan yana bolluk, bereket enerjisindesiniz. Yani burada büyük bir para <laughs> gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bolluk, bereket enerjisindesiniz adeta. Oluk oluk akacak bir gelir var sanki. Ee, burada sizin ışığınızı parlatacak, güzelliğinize güzellik, yakışıklığınıza yakışıklılık katacak. Kendinizi güzel, çok güzel hissedebilirsiniz veya gerçekten de güzel görünebilirsiniz. O içinizdeki sevgiyle dışarıya güzellik yayabilirsiniz. İçinizdeki güzellik dışarıya çıkabilir. Herkesi sevme enerjisi çoğalabilir. Burada herkesi kucaklama da var. Belki kendi kazancınızı çoğalttıkça ikinci bir iş, belki birisiyle ikili ortak anlaşaraktan bir e, iş yapabilirsiniz tekrardan. Burada da herkesi besleyebilecek bir iş yeri açabilirsiniz. Kendiniz beslendiğiniz, kendi işinizi büyüttüğünüz yetmemiş gibi başkalarını da besleyeceğiniz güzel bir iş yapabilirsiniz e, gibi burada. Yani hmm, acayip enerjilerdesiniz, acayip bereket enerjisindesiniz gibi. Eğer ki ilişkiyse bu, hayatımın fırsatı, hayatımın şansı, bir türlü e, hani ilişkiden yana bir türlü yüzüm gülmüyor diyorsanız, ilişkiden yana öyle bir ilişki geliyor ki hayatınıza sevgili izleyicilerim. Sizi yeniden var edecek, neredeyse böyle iliklerinize kadar hissedeceğiniz muhteşem enerjide birisi hayatınıza girecek gibi gözüküyor. Hayatınıza bir çeki düzen verebilir, yeniden yaşama sevincinizi getirebilir, yeniden böyle e, yani yaşıyorum, nefes alıyorum, yani aldığınız oksijen bile fark ettirecek adeta, e, böyle bir güzellikte olacaksınız gibi gözüküyor. Yani imparatoriçe enerjisinde olacaksınız. Harika, muhteşem enerjilerde olacaksınız. Herkesin beğenisini toplayacağınız işler, ilişkilerde olacaksınız gibi gözüküyor ama biraz da tabii ki çabalayıp emek vereceksiniz gibi de. Şimdi burada e, birileri sanki ya da sizden, ya siz ya da birileri e, çok emek istiyor. Belki hani ikinci bir iş yapacaksınız da siz çok çalışmasını isteyebilirsiniz e, çalışanlarınızın veya siz gerçekten de kendiniz çok çalışacak olabilirsiniz. Bu duruma böyle emek harcamıyorlar, çok çalışmıyorlar diye biraz öfkeleneceksiniz ve daha sonra böyle bir toplantı yapacaksınız gibi eğer iş konusundaysa, çünkü kazançlarınız o kadar çok artıyor ki bu sefer de işleri mi yetiştiremiyorsunuz, bir şeyler var burada. Çok çok çalışılması gerektiği bir tempo oluşturulması gerekiyor. Ve buna da kızdıktan sonra hani böyle bakıyorsunuz olmuyor, yetiştiremiyorsunuz. Hani o kadar artıyor ki işleriniz sevgili izleyicilerim. Burada toplanıp bir toplantı kurup parayla ilgili, gelişmelerle ilgili, çok çalışmayla ilgili konuşma yapacaksınız. Bazıları eğitim alabilir. Belki siz kendiniz de eğitim alabilirsiniz veya da bir şeyleri öğrenmek için eğitimli birisini yanına çağırabilirsiniz.
Burada sizin için çok çok değerli konuları ele alıp konuşup o konuyu halledeceksiniz gibi gözüküyor ve para akışını sağlamlaştıracaksınız gibi. Ve eğer ki bu parayla ilgili değilse sevgili izleyicilerim, ilişkiyle ilgili ise ilişkide bazı konuların sanki gün yüzüne çıkması olabilir. Tamam, çok mutlusunuz ama burada saklanan bir şey var, belki ona kızıyorsunuz ve oturup toplantı yapabilirsiniz eşinizle veya ailenizle ilgili. Öğrendiğiniz bir şeyle yüzleşmek isteyebilirsiniz. Burada o konuyu burada halletmem lazım. Ben bir şey öğrendim ama gerçek mi değil mi bilemiyorum diye bir konuşma gerçekleştireceksiniz ve o konuyu orada bitirdikten sonra bir rahatlama var gözüküyor. Tamam, yani böyleymiş dediğiniz ve sizin sözünüzü dinleyip size hak verecekleri bir konu. Hani eğer içinizde bir, bir şeyler dert olduğu sıkıntılar veya da aklınıza kalan o sorunlar, siz belki söylesem mi söylemesem mi çok mu kötü olur, söylesem mi toplatsam herkesi diyorsanız, veya miras için de olabilir, bu ilişki için de olabilir, her neyse böyle oturup konuştuğunuz bir değerli birisi var sizin için, konuşmam gerekiyor dediğiniz, biraz kızdığınız, işte o konuyu da halledince bir rahatlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Çok yoğun bir sanki <laughs> on beş günlük enerjiler olunca böyle yoğun yoğun geçecek gibi gözüküyor sanki. Ama en güzeli de şurada bir şeyleri başarmak, eee, sizin böyle hayatınızı zirvelere çıkarmak. Eee, çok çok hani beklemediğiniz bir şeylerin, beklenmedik bir gelişmenin olması sizi çok mutlu edecek gibi. Memnun olacaksınız sevgili izleyicilerim. Yani yaşadığınız bu iki haftalık zaman diliminden memnun olacaksınız. Bilinçaltınıza bakmak istedim. Hakikat çıktı. Burada evet bir şeylerle artık yüzleşeceksiniz. Öğreneceksiniz. Bu on beş günlük içerisinde merak ettiğiniz bütün konular gün yüzüne çıkacak. Hiç merak etmeyin. Merak ettiği, <laughs> ettiğiniz konular çıkacak ama burada adalet. Bakın adil olacaksınız. Yani gerçekleri öğrenmek, gerçeklerle yüzleşmek, e, adil olmak, biraz daha güven duygusunu oluşturmak sizin için çok iyi gelecek gibi gözüküyor. Ve biraz da mahcup olacaksınız. Demek ki bu mahcup olmak sevgili izleyicilerim şöyle bir şey ve beklemek. Ee, burada aslında hani, e, güvendiğiniz birisini sorguladıysanız burada bir şeyleri öğrenip belki de onun arka planda öyle olmadığını gerçeklerle yüzleşince biraz belki mahcup olacaksınız. Yani benden bir şey gizlendiğini zannettim ama öyle değilmiş de böyleymiş, aslında doğruymuş gibisinden burada bir haksızlık yapıldığı gözüküyor. Ama sonradan adil davranıp güvenini daha da çok kazanacaksınız. Yani siz daha çok <laughs> güveneceksiniz. Biraz mahcup olacaksınız gibi gözüküyor ama olsun. Biraz beklerim, ben onun güvenini kazanırım dediğiniz, gönlünü alırım dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Yani burada bir şeyi içinizde şüphelendiğiniz, e, aklınıza takılan konular, öğrenmek istiyorum dediğiniz konuları belki gün yüzüne çıkartacaksınız ama e, orada hani bir şeylerin E, mahcubiyetini yaşamak şöyle olabilir sevgili izleyicilerim. E, yanlış anlaşılma, yanlış bir karar vermek, hemen yüzleşmek istemek. E, bunun aslı nedir? Belki birisini bir anda basarsınız, konuşursunuz, bu kişilerin arasında bir, bir şey mi var dersiniz ama olmadığını fark edersiniz. Biraz burada haksızlık yaptığınızı görürsünüz ve biraz burada güvenle ilgili biraz sorun var ama olsun, yani zamanla biraz bekleye bekleye <laughs> zamanla şey olacak gibi sanki, e, nasıl desem, biraz bu <laughs> mahcubiyetiniz zamanla bekleye bekleye geçecek yani sevgili izleyicilerim. Olur öyle şeyler diye biraz sindirmeye çalıştığınız bir şeyleri yaşayacaksınız gibi. Şimdi burada size şöyle bir şey önerebilirim. Hani bunu ben nasıl engelleyebilirim? Merak ettiğim bir konuda gerçekten de gerçeği öğrenmek istediğimde haksızlık yapıyorsam o zaman ne olur? Daha iyi araştırmanız gerekir sevgili izleyicilerim. Buna, bu hikaye prim vermemek için daha iyi araştırıp hemen yüzleşmeyip de, e, uzaktan uzaktan kimsenin böyle canını yakacak sözler söylemeden, hemen yüzleşmeden uzaktan takip edip de bir şey olmadığını gördükten sonra, içiniz rahat ettikten sonra o güven duygusunu sarsmayabilirsiniz. Hani keşke yapmasaydım o pişmanlığını burada izliyorsunuz. Eğer böyle bir hikayeniz varsa iyice araştırmadan yüzleşmeyin diyebilirim. Evet, şimdi gelelim bakalım. Kartlarım elimden pat diye düştü. Almayacağım çünkü çok fazla kartlar düştü. Benim biraz beceriksizliğim. Evet, bakın gerçeği öğrenmek istiyorum. Maskeleri düşüreceğim diyorsunuz. Çok da niyetlisiniz. <laughs> Merak ettiğiniz şey, mutlu olmak istiyorsunuz. Yani gerçeği öğreneyim de içim rahat etsin. Mutlu olmak istiyorum. Yani zaten mutluyum ama arkada bir şey saklanılıyor <laughs> sanki diyorsunuz. Ve biraz da korkuyorsunuz. Acaba ya korktuğum başıma gelir mi diye. Ve şifayı bulacaksınız. Yani sevgili izleyicilerim, bir şey olmadığını öğreneceksiniz. Her neyse, o yüzden bakın yine söylüyorum. Önceden iyice araştırın, olur mu? Yüzleşmeden önce, karşınızdaki kişinin güvenini kırmadan önce. Ve tekrar kökleneceksiniz. Bakın yeniden, yani bu ilişki daha da sağlam olacak. Ama siz bekleyeceksiniz çünkü güvenini kaybettiğiniz için, biraz sarstığı için o durum, biraz çıkmazlarda olabilirsiniz. Sizi biraz ilişkiniz hafiften böyle bir hani kökleneceksiniz. Tamam, siz kökleniyorsunuz ama biraz da böyle Bir işin içinden çıkılmaz bir durum olabilir. Hani güven sarsılması mı desem, eee, böyle değişik bir duygularda olacaksınız. O duygularınız biraz karmaşanın içinden çıkamayacak. Acaba söylese miydim, söylemese miydim? Yani niye bu döngüye girdim? Eee, şüphelenmese miydim ya da güvenini kaybettim. Nasıl kazanırım bu güveni? Ya da nasıl, e, eskiden olduğu gibi eski halimize geliriz diye biraz bocalayacaksınız gibi gözüküyor. Tamam, siz şifanızı buldunuz, öğrendiniz, rahatladınız, mutlu oldunuz. Daha da sıkı sıkıya tutundunuz ilişkinize veya iliş-, işinize. Ama işte karşıya karşı biraz mahcup olmak zamanla geçer demek biraz olmuyor <laughs> sevgili izleyicilerim. Tamam, siz bekleyeceksiniz zamanla düzelir diye ama e, burada dediğim gibi böyle yaparsanız çok iyi olur. Hani biraz önceki dediğim gibi ilk önce iyice araştırıp emin olmadan yüzleşmeyin bir şeye. E, zaten yüzleşmeye de gerek var mı bilmiyorum. Hani siz iyice öğrendikten sonra gizli gizli, e, içiniz rahat ettikten sonra o kişinin de güvenini kaybetmemek için yüzleşmenize de gerek yok gibi sanki. Ama daha sonra da belki bir şeyleri şöyle gibi düşünmüştüm ama sanki yanılıyorum diye de söylemek isterseniz tabii ki siz bilirsiniz. Evet, gelelim iş, meslek, kariyer kartlarınıza. Ne söyleyecek size sevgili teraziler? Ego, yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Burada yanlış bir karar almak üzeresiniz ya da vermek üzeresiniz diyor. Bir şeylerde hırs yapmayın. Aşırı hırs size yanlış karar verdirecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki kendinize kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Belki bir şeyler e, hani maddi konularda sizin değer verdiğiniz bir konularda bir sarsılma varsa burada olumsuz düşünme diyor. Kötü düşünürseniz, olumsuz düşünürseniz bütün olumsuzluklar, kötü olaylar sizi çeker. O yüzden olumluya düşünelim, olumluya yoralım, olumlu olsun diyelim burada. E, bir şeylerde çok çok hırs yaptığınız, biraz sakinleşmeniz gerektiğini söylüyor kartımız. Bakın dengeyi bozmuşsunuz, biraz dengeye gel diyor. Diyor ki denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Burada biraz daha böyle dengeli olma, biraz daha ılımlı olma, biraz daha insanlarla uyum içerisinde olmaya çalış diyor. Böyle işbirliği yapmaya, sadakatli o, hem de sadakatli bir şekilde, hani işbirliği yapıyorum ama deyip de e, arkanızı dönmeyin. Daha böyle işinize sadık olun. Eğer ki işbirliği yapıyorsanız herkes aldığı işi hakkıyla vermeli diyor burada. Ve güzel bir zamanlama var daha sonra. O mükemmel zamanlamayı bir bekleyin demiş sevgili izleyicilerim. Harika şeyler oluşacak, merak etmeyin şu işbirliğini yaptıktan sonra. Tabii ki başarabilirsiniz. Burada biraz hırs yapıyorsunuz sanki. En çok ben çalışacağım mı diyorsunuz sevgili teraziler. Hava dokuzlusu da diyor ki en kötüsünü bekleme. Kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Burada biraz uykusuz kaldığınız gözüküyor. Bir şeylere çok stres yapmışsınız, çok endişelenmişsiniz. Bu da sizi e, endişeden dolayı uyutmuyor sanki adeta. Burada diyor ki kendi kendini dolduruşa getiriyorsun diyor. Biraz sakin ol ve uyumaya çalış, dinlenmeye çalış. Ee, Yani biraz kendini sakinleştirmeye çalış. Aslında bir işin içinden çıkabilirsin. Hani çıkılmaz bir işin içindeyim diyorsunuz sanki. Bir şeylerde sıkışıp kalmışsınız ama sakin olursan e, zamanı gelince çıkacaksın. Sıkışmış değilsin. O işin içerisinden rahatlıkla çıkacaksın ama yoğun çalışmaktan ve strese girmekten, gerilmekten sağlıklı düşünemiyorsun diyor burada. Biraz zihninizi boşaltırsanız, şuradaki gibi kendinizi dengeye alırsanız sakin bir şekilde o işin içinden çıkacaksınız. Merak etmeyin. Boşu boşuna kendini dolduruşa getiriyorsun diyor. Ateş üçlüsü ise e, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Burada bolluk, bereket enerjisindesiniz sevgili izleyicilerim. Burada öyle güzel bir enerjilerdesiniz ki. Yani e, her şey mükemmel, her şey harika, hiç merak etme diyor. O yüzden bakın kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Oysa ki her şey mükemmel, her şeyin bir zamanı var, biraz bekle demiş. O işin içinden çıkacaksın diyor. Burada bakın çünkü şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Burada biraz daha sabrın, biraz daha böyle hemen bir şey olsun istemeyin diyor. Uzun vadeli planlarda geçerli olacak. Her ne yapıyorsanız uzun vadede çok güzel şeyler, çok güzel gelişmeler sizi bulacak. Hiç merak etmeyin sevgili izleyicilerim. Bakın zaten sezgileriniz de açık. Sezgilerini dinle diyor. Nasıl da yaklaştığının farkına var. Sezgilerini dinledikçe nasıl yaklaştığını, neler öğrendiğini, nelere yaklaştığını, her şeyi bileceksin, her şeyi fark edeceksin. Yeter ki sezgilerine kulak ver diyor. Ve diyor ki sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir demiş. Şurada demişti sabırlı ol, burada diyor sabırlı ol. Ve sezgilerini çok açık. Sezgilerinize mutlaka kulak verin. Kalbinize, sezgilerinize, bir işin içinden çıkamıyorsanız gözünüze değil, kalbinize ve sezginize dinleyin diyor. Orada o kadar güzel bir çıkış yolu var ki diyor. Yalnız harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir diyor. Belki ne istediğinizi bilemediğiniz için bir çıkmazda olabilirsiniz. Kendinizi bir e, çıkmazlarda hissedebilirsiniz. Bir türlü bu işin içinden çıkamıyorum diyebilirsiniz ama burada sezgilerin sana o yolu gösterecek. Yeter ki sakin ol, yeter ki sabırlı ol. E, şurada ve kendi kendini dolduruşa getirme. Kötü şeylerin olacağını düşünme ama sessizce, sakince e, hem sezgilerini dinle hem de ne istediğinden emin ol. Ondan sonra harekete geç diyor. Her neyse sevgili izleyicilerim yapmak istediğiniz, bu sizi uyutmayan olaylar, hikayeler her neyse sakin sakin ve de uzun vadede olacağını emin olduğunuz için hani hemen bir sonuç beklemeyin diyor. Sabırlı ol, sakin ol. Burada bir şeylere sebat edin diyor. Ve sezgilerinizle o işin içinden çıkacağınızı umut edin. Mutlaka merak etmeyin, o işin içinden de çıkacaksınız diye de kartlarımız anlatmış. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi bu hikaye için veya da sizin enerjilerinize göre nasıl bir mesaj verecek, iş konusunda olsun, ilişki konusunda olsun, Rumi kartımız ne söyleyecek, nasıl bir mesaj verecek bizlere birlikte bir bakalım.
Kılıçların sultanı gelmiş. Diyor ki <laughs> bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldıracağım demiş. Bakın burada diyor ki kendinden emin ol. Ne istediğini bil ve geri adım atma diyor. Ve burada geri adım atma sadece geri adım atma değil. Kendinden eminsen diyor geri, geri adım atma. İlişkide olsun, işte olsun, her ne konusuysa arkaya bakmak yok. Daima ileri diyor. Ve kendinizi de doluşa getirmeyin sevgili izleyicilerim. Öfkelenmeyin de. Ne istediğinizi iyice emin olduktan sonra, o planınızı, projenizi yaptıktan sonra geri adım atmak yok diyor. Daima ileri ve sen daima ileri olduktan sonra herkes sana teslim olacak. Zaten o yollar açılacak diyor kartımız. Evet, sizin de bu on beş günlük enerjileriniz böyleydi sevgili teraziler. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Benimle uyumlandıysanız altı yorumlarınızı bekliyorum. Uyumlanmadıysanız bile en bir emoji dahi bırakarak kanalıma destek olabilirsiniz ve beğendiyseniz beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz ve hatta abone olmayarak izliyorsanız abone de olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum kanalıma katkıda bulunduğunuz için, destek olduğunuz için. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.